Libya'nın başkenti Trablus'ta Fransa Büyükelçiliği önünde bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıda iki koruma görevlisi yaralandı. Yaralılardan birinin sağlık durumunun ağır olduğu belirtildi. Büyükelçilik binası ve çevresinde maddi hasar meydana geldi. Patlamayla ilgili kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius saldırıyı çirkin bir eylem olarak nitelendirdi.
Alors c'est un attentat,
Bu saldırı sadece Fransa'yı değil, terörle mücadele eden bütün ülkeleri hedef aldı.
lutte contre.
Hemen Libya'ya gideceğim.
Je vais me rendre.
Bu saldırı öldürmek için düzenlendi. Fransa bunu asla kabul etmeyecek.
La France ne cédera pas.
Saldırıyı kimin düzenlediği ise henüz bilinmiyor. Muammer Kaddafi rejiminin 2011'de devrilmesinin ardından Libya'da iç çatışmalar hala devam ediyor. Geçen yıl Eylül ayında da Bingazi kentindeki Amerikan Büyükelçiliğine düzenlenen saldırıda Büyükelçi Christopher Stevens ve 3 yetkili yaşamını yitirmişti.